Adalet nedir? Güç kimdeyse adalet de onda mıdır? Yoksa adalet, güçten bağımsız bir ilke midir? Tarih boyunca bu sorular birçok filozofu, lideri ve insanı meşgul etti. Gel, adaletin, gücün ve otoritenin iç içe geçtiği bir yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar, adil olduğu söylenen bir kral varmış. Halkına verdiği sözlerle tanınırmış. Bir gün, en yakın danışmanlarından biri, bir tüccarın haksız kazanç elde ettiğini ihbar etmiş. Kral, tüccarı yargılamadan cezalandırmış. Çünkü halkın adalet duygusunu tatmin etmek istemiş. Ancak günler sonra anlaşılmış ki tüccar suçsuzmuş. Benzer bir olay, bir köylünün başına da gelmiş. Ormanda kaybolmuş bir çocuğu bulan köylü, onu saraya götürmüş. Ancak çocuğun soylu bir ailenin kayıp oğlu olduğu ortaya çıkınca, köylü hırsızlıkla suçlanmış. Otoritenin gözüyle bir kahraman değil, bir suçlu olarak görülmüş. Kral, halkın tepkisinden korktuğu için köylüyü mahkum etmiş. Yıllar sonra gerçek ortaya çıkmış ama adalet çoktan gecikmişti. Bu hikayelerde adalet gerçekten sağlandı mı? Güç, gerçeği çarpıttığında adalet hala adalet midir? Tarih boyunca güçlü olanlar adaleti kendi lehlerine şekillendirdi. Orta Çağ'da derebeyler, kendi mahkemelerini kurup köylüleri yargıladı. yirminci yüzyılda otoriter rejimler, muhaliflerini adalet maskesi altında susturdu. Bugün bile büyük şirketler ve siyasi liderler adaletin sınırlarını belirlemeye çalışıyor. Bu konuda filozoflar da farklı görüşler sundu. Platon'a göre adalet, herkesin kendi doğasına uygun olanı yapmasıydı. Devleti yönetenler filozoflar olmalıydı. Çünkü ancak bilgeliğe sahip olanlar adil olabilirdi. Aristoteles ise adaletin eşitlikten çok, hak edene hak ettiğini vermek olduğunu savundu. Machiavelli'ye göre ise güç her şeyin üstündeydi ve adalet, ancak güçlülerin çıkarlarına hizmet ettiği sürece var olabilirdi. Ve ancak Avus Rousseau, yasaların halkın ortak iradesine dayanması gerektiğini öne sürerek adaletin halkın elinde olması gerektiğini vurguladı. Öğrencileriyle olan diyaloglarda da bu görüşler şekillendi. Platon'un öğrencisi Aristoteles, hocasının ideal devlet anlayışını eleştirerek, adaletin yalnızca bir yönetici sınıfın elinde olamayacağını savundu. Nietzsche ise, adaletin güçsüzlerin bir icadı olduğunu, aslında dünyada güçlülerin kazandığını ileri sürdü. Bir gün, Platon ve öğrencisi Aristoteles, akademinin bahçesinde yürüyüş yaparken adalet üzerine derin bir sohbete dalmıştı. Platon, gerçek adalet, bilge yöneticilerin rehberliğinde mümkündür, dedi. Aristoteles ise başını sallayarak, ancak hocam, eğer adalet yalnızca bir sınıfın elindeyse, halkın adalet duygusu nasıl tatmin olacak?
Halkın ihtiyaçları göz ardı edilirse düzen bozulmaz mı diye sordu. Platon bir an düşündü ve öğrencisinin gözlerinin içine baktı. Adalet, ideal dünyada mükemmel olabilir. Ancak gerçek dünyada her zaman sınanır. Bu yüzden filozoflar kral olmalı. Bu diyalog, yüzyıllar boyunca süren bir tartışmanın temelini atmıştı. Adalet, gerçekten yalnızca bilge kişilerin elinde mi olmalı? Yoksa halkın kendi adaletini şekillendirme hakkı mı vardı? Peki, tarih boyunca adalet gerçekten halkın elinde oldu mu? Yoksa hep güçlünün adaleti mi galip geldi? O zaman soralım, adalet, güçlülerin oyuncağı mıdır? Yoksa zayıfların koruyucusu olabilir mi? Bugün demokrasilerde yasalar var, mahkemeler var. Ancak herkes aynı şekilde mi yargılanıyor? Parası olan en iyi avukatları tutarken, fakir biri adalet bulabiliyor mu? Dijital çağda bile bilgiye erişimi olanlar adaleti yönlendirebiliyor. Adalet herkes için eşit olmalı mı? Yoksa gerçekçi olmak gerekirse her zaman güçlülerin elinde mi kalacak? Adalet, güç ve otorite arasındaki ilişki tarih boyunca değişti. Ama tartışmalar hiç bitmedi. Şimdi sana soruyorum. Sence adalet, güç ve otoriteden bağımsız olabilir mi? Yoksa her zaman birinin gölgesinde mi kalacak? Yorumlara yaz, tartışalım.